Sevgili dostlar, hepinize merhaba. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir ve her şey yolundadır. Bugün alışık olduğumuzun dışında bir ROM Hack serisi yeni bölümüyle değil, e, ROM Hack oyunlarını nasıl oluşturabileceğinize dair, yani kendi oyun dosyanızı nasıl elde edebileceğinize dair bir rehber niteliğinde bir video hazırlamaya niyetlendim. Umarım başarılı olurum videonun sonunda, çünkü açıkçası bir senaryo vesaire falan yazmadım. E, ben on beş senedir bu işlemi bir fiil yapıyorum. E, biraz aşamalı bir süreç ama elinizle alıştıktan sonra inanın çok kolaylaşıyor. İşte burada size e, o aşamaları göstermeye çalışacağım. Şimdi başlamadan önce e, bu anlatacağım şeyler sadece bilgisayar özelinde değil. Onun altını çizeyim. Bunu iPhone'larda da yapabilirsiniz, Android'lerde de yapabilirsiniz. Pek çok cihazda bunu yapabilmeniz mümkün. Yani bu işi sadece bilgisayarla sınırlı olarak düşünmeyin. Şimdi bunu da söyledikten sonra bize neler lazım? Öncelikle bize bir e, temel oyun lazım. Şimdi temel oyun derken kastettiğim şu oluyor. Benim, benim oynadığım ROM hack'ler ya da sizin oynadığınız, oynayacağınız ROM hack'lerin hepsi belli mevcutta olan bir oyunun üzerine geliştiriliyor. Dolayısıyla bize o üzerine geliştirilen oyun lazım. Dediğim gibi örnekle göstereceğim. O zaman her şey çok daha yerli yerine oturacak. Bize bir oyunun yama dosyası lazım. ROM hack'in yama dosyası lazım. Bunu uygulayacak bir program lazım. Bir de bize bunu oynatacak bir emülatör lazım. Bu dördünü bulduğumuz zaman ROM hack'imizi oynayabiliyoruz arkadaşlar. Uygun olan her cihazla. Şimdi e, ilk aşamada resmi mevcuttaki oyunun e, size nasıl bulacağınızı onu ben maalesef size gösteremiyorum. O yüzden şu an karşımızda Labs diye kocaman bir Google var. Hatta bir tane kuş breakdance yapıyor. E, buradaki en büyük yardımcımız Google arkadaşlar. Bunu yazıp siz bulacaksınız. Maalesef bu konuda armut piş ağzıma düş durumu olmuyor. Daha doğrusu oluyor. Yani yamalayıp da onu yayınlayan siteler de var. Elbette ki oradan indirebilirsiniz. Hani bunu yapmak, hani durdurmak benim elimde olan bir şey değil. Sizin kararınız. Ancak ben pek tavsiye etmiyorum. Her zaman en temizi kendi dosyanızı kendiniz yapmanızdır. Çünkü bu siteler güncel de olmayabiliyor. Yani bir oyunu yapan kişi mesela yeni bir versiyon çıkartıyor. Orada mevcuttaki bir hatayı gideriyor olabilir. Oyunun oynanmasını engelleyen. Ya da yepyeni bir içerik ekliyor olabilir oyunun içerisinde, fakat o web sitesinde güncel değilse arkadaşlar siz onu oynayamıyorsunuz. Yani o yüzden size nacizane tavsiyem, burada anlatacağım şeyleri biraz içselleştirin. Elinizi alıştırın. İnanın zor değil. Şimdi oyunu bulduğunuzu varsayıyorum. Google'a yazıp indirdiğinizi. Şimdi sırada oyunun yama dosyasını bulmamız lazım. Ben burada size birazcık da geç, hafif de bir geçmişe gideceğim. Kanalın ilk günlerine. Pokemon Unbound'u. Unbound üzerinden size bunu anlatacağım. Şimdi buraya Pokemon Unbound diye yazıyoruz.
Şimdi önümüze ilk çıkan seçenek olan bu pokecommunity nokta com çok uzun süredir var olan bir forum sitesi bu konuyla ilgili. Dolayısıyla buradan indirmenizi tavsiye ederim. Çünkü buraya arkadaşlar bu konuları, yani bu başlığı değil, bu sayfayı oyunu geliştiren kişi açıyor. Yani burada ciddi bir moderasyon süreci dönüyor. Mesela oyunu yapan değil de başka bir kişinin açtığı ortaya çıktığında mesela o sayfayı falan indiriyorlar. Bir sıkıntı olmaması adına. Dolayısıyla e, Poke Community'den indirmenizi tavsiye ederim. Şimdi şu an önümüzde Unbound'un e, üreticisinin, geliştiricisinin, pardon üreticisi değil, geliştiricisinin açtığı sayfa var. Buradan adım adım aşağı iniyoruz. Oyunla ilgili bir sürü bilgi var. Bir sürü ekran görüntüsü var. İndik, indik, indik. Videolar var. Downloads kısmına geldik. Şimdi Poke Community'de şöyle bir şey var. Ya sayfanın içerisine bu şekilde linkle koyuluyor. Kenarda yüklene dursun. Hatta burada bir tıklayalım, indire dursun. Birazcık aşağı indiğiniz zaman burada aşağıda bir ek olarak, yani bir attachment olarak da yer alabiliyor. Yani oyunu koyan kişinin, yani bu sayfayı açan kişinin inisiyatifine bağlı. Eğer sayfa içinde göremezseniz o aşağılara bakabilirsiniz. Orada bulacaksınız. Şu anda bir yandan da oyunumuz iniyor. Evet arkadaşlar, benim kısa bir ara vermem gerekti. Bu sırada oyunumuz e, indi. Şu anda e, inen zip dosyasında, yani bağlantıyı açıp indirdiğim zip dosyasının içerisinde bir takım dosyalar yer alıyor. Bizim burada ihtiyacımız olan bu U P S formatlı dosya. Bu U P S formatı yama formatıdır arkadaşlar. E, bir de bunun I P S olanı var. E, ikisi de yama dosyası formatında oluyor. Bizim yani e, temel oyunu Unbound yamalamamız için bu U P S'ye ihtiyacımız var. Buradaki temel oyunumuz bu arada e, sanıyorum README'nin içinde yazıyordu. Fire Red arkadaşlar. Yani Unbound bir Fire Red üzerine kurulmuş bir oyun olduğu için bizim bir Fire Red'e ihtiyacımız var. O da burada. Siz de Google'a yazdınız, buldunuz, indirdiniz. Tebrik ederim. Şu anda nokta G B A formatlı oyunumuz ve nokta U P S formatlı yama dosyamız hazır. Ee, pardon. Mesela Unbound örneğinde gittiğimiz için şu an Fire Red var. Mesela benim şu an, yani bu kayda aldığım gün itibariyle devam eden Scorched Silver serisi için mesela bir Emerald'a ihtiyacınız var. Ee, dolayısıyla Emerald'ı aynı şekilde indirip Scorched Silver'ı da yine bu arada Poke Community'den indirebilirsiniz. Orada sayfası yer alıyor. Oradan indirip yamalayıp mesela Scorched Silver'da bu şekilde oynayabilirsiniz. Şimdi dediğim gibi e, nokta G B A formatlı e, Game Boy Advance oyunumuzu indirdik. Bu formatlara dikkat edin arkadaşlar. Çünkü bu kısım önemli. E, Game Boy oyunlarının, yani ilk jenerasyon çıkan Pokemon Red, Blue, Yellow gibi Game Boy oyunlarının formatları G B.
Game Boy Color olanların, yani Gold, Silver, Crystal, bunlarınki G B C ve Game Boy Advance oyunlarında, yani işte Ruby, Sapphire, Emerald, e, Fire Red ve Leaf Green olması lazım. Başka Pokemon oyunu yoktu diye hatırlıyorum. Onların da formatları G B A oluyor. E, buna dikkat edin, dediğim gibi dosya formatı burada önemli. Aynı şekilde yama dosyası da önemli. O da dediğim gibi I P S ve U P S formatlı oluyor. Şimdi burada e, bu zip dosyasının içerisinde dikkatinizi çekmiştir belki. Bu iki exe yer alıyor. Bunlar da bu arada bir yama uygulamasıdır. Bunları da bilgisayarınızda kullanabilirsiniz. Ancak benim şimdi size göstereceğim bence çok daha işlevsel, çok daha erişilebilir bir alternatif ROM Patcher. Şimdi ROM Patcher nedir? Gördüğünüz üzere bu şekilde bir web sitesidir. Yani buraya ilk seçeneğe ROM'u, ikinci seçeneğe de yama'yı yüklediğiniz takdirde ROM Patcher bunu alır, yamalar ve size bu şekilde tekrar indirir. Deneyelim. İlk seçeneğe dediğim gibi oyunun kendisini yüklüyoruz. G B A formatta oluyor Unbound yaptığımız için. Patch file, yani yama dosyası dediğim gibi U P S formatta oluyor. Arkadaşlar şimdi arada bir kontrol de yaptı ve gördüğünüz üzere e, bir tik işareti koydu. Mesela yanlışlıkla Unbound yapmak istiyorsunuz ama buraya bir e, Emerald koydunuz. Eliniz çarptı, kafanız karıştı, emin olamadınız. Burada çarpı çıkar arkadaşlar. Oradan da anlayabilirsiniz. Zaten apply patch yapmaya çalıştığınız zaman da yani buraya tıklayamıyorsunuz ya da tıklıyorsanız da uyarı veriyor diye hatırlıyorum. Ee, bu şekilde de kendinizi düzeltebilirsiniz. Bir yanlışlığım var mı diye kontrol edebilirsiniz. Apply patch'e bastıktan sonra bakın çok bekletmeden hemen indirdi oyunu. Ancak burada dikkat etmek gereken şöyle bir şey var. E, parantez içine patched, yani sadece yamalandı diye bir e, G B A dosyasının yanına, dosya isminin yanına sadece yamalandı diye bir ibare ekliyor. Kar-, kafa karışıklığı olmaması adına bunu klasörümüze alalım. Bir kafa karışıklığı olmaması adına bence bunun ismini siz Pokemon Unbound olarak değiştirin. Hatta bunu bir adım ileriye taşıyabilir. Versiyon ismi de yazabilirsiniz. Çünkü ROM hack'ler e, yani özellikle geliştirilme süreci çok aktif devam ederken hani hızlı update alabiliyor. Hızlı güncelleme alabiliyor. Dolayısıyla hani hangi versiyonda olduğunuzu unutmamak adına belki onu yazmak bile e, iyi bir alternatif olabilir. Mesela Unbound'un en günceli iki nokta bir nokta birmiş. Mesela buraya böyle yazalım. Yarın öbür gün inşallah yakın zamanda bir güncelleme daha çıkacak bu arada Unbound'da. Hani bayağıdır bekleniyor. Ee, bir arada gelecektir eminim. Sonuçta bu oyunun da ilk betasının çıkması iki bin on yedi diye yanlış hatırlamıyorsam. Ben de ilk testerlarından biriydim. Ee, o zamandan bu zamana aktif bir şekilde oyun geliştirildi. Hala da devam ediyor. Dolayısıyla bence bir güncelleme daha gelecektir. Dediğim gibi bu noktada ben hangi versiyondaydım diye bir karışıklık yaşamamanız adına bir adım daha ileriye taşıyıp versiyon adını da dosya adını ekleyebilirsiniz. Kontrol açısından daha rahat olur. Çünkü yarın öbür gün yanına ikinci bir oyun daha koyduğunuzda ve dosya ismini değiştirmediyseniz hangisinin hangisi olduğunu anlayamazsınız arkadaşlar.
Dediğim gibi naçizane bir tavsiye. Şimdi oyuna hazırız. Tabii siz burada bir e, Game Boy logosu görüyorsunuz. Bu logoyu görme sebebiniz benim bilgisayarımda bir M G B A programının yüklü olmasıdır. Bu arkadaşlar Windows için e, bir Game Boy emülatörüdür. Game Boy, Game Boy Color ve Game Boy Advance üçünü de bu arada bu programı kullanarak çalıştırabilirsiniz. Belki daha iyisi vardır, bilmiyorum. Ben uzun zamandır bilgisayar zaten çok aktif de bilgisayarda oynamıyorum. Ee, ancak M G B A bende hep yüklüdür. Hani herhangi bir falsosunu görmedim. İsterseniz siz de indirebilirsiniz. İsterseniz Best G B A Emulator for P C yazarak zaten bu arada çıkıyor. Enter'a bastığınızda önünüze eminim pek çok rehber çıkacaktır. Şu anda da görüyorsunuz zaten. Şimdi bunu videonun başında söylediğim gibi sadece P C özelinde düşünmeyin. Sadece Game Boy Advance özelinde de düşünmeyin. Yani buraya oynatacağınız cihaz ve bunu oyun, oyun, bunun oynanacağı cihazı yazarsanız, mesela buraya G B A değil de G B C yazıp P C değil de Android yazarsanız arkadaşlar çok yüksek ihtimalle e, topluluğun ve uygulamaların geldiği noktayı düşündüğünüzde eminim önünüze bir seçenek çıkacaktır. Hatta yanlış bilmiyorsam Linux'a bile şey var yani. E, bir emülatör programı var. Yani bulabilirsiniz arkadaşlar basit bir aramayla. Bu sitelerin içine girdiğiniz zaman hatta belki iki üç tanesine bakıp oradan ortakları da bulabilirsiniz. Hepsinin yer aldığı, yani bütün sitelerde yer alan bir emülatörü de indirebilirsiniz. Bunu cihazınıza kurduğunuz zaman oyunlarınız da buradaki gibi hazır olduğu zaman arkadaşlar tıklayıp bu şekilde açabilirsiniz. Ben hani aradaki farkı göstermek adına şimdi direkt Fire Red'i açtım. Bakın gördüğünüz üzere bildiğimiz müzik ve bir Charizard yer alıyor ekranımızda. Unbound'a geçtiğimizde ise bakın nasıl değişti ekran. Buradan da anlayabilirsiniz doğru yaptığınızı süreci. Tabii her oyunda şey olmaz. Ee, giriş ekranı değişmez. Her oyunda giriş ekranı farklı olmaz. Ee, o yüzden biraz oyunun içine girdiğiniz zaman da anlayabilirsiniz. Belki atıyorum oyunu yapan kişi Profesör Oak değil de başka bir profesör koymuştur. Oradan anlarsınız. Mesela Scorched Silver'da öyle. Hani onun da gerçi giriş ekranı farklı ama orada da mesela Oak değil de Elm geliyor. Hani bu şekillerde e, oynayarak da anlayabilirsiniz arkadaşlar. Ve e, bununla birlikte rehberimizi de sanırım tamamlamış oluyoruz. E, unuttuğum bir şey varsa lütfen yorumlara yazın. Ben mümkün mertebe size oradan da yardımcı olmaya çalışırım tabii ki. E, dediğim gibi herhangi bir senaryo <laughs> vesaire bir ön hazırlık yapmadan açıkçası direkt konuya daldım. E, sanıyorum her şeyi aktarmışımdır. Dediğim gibi bir sorunuz olursa yorumlara yazın arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu video size yardımcı olduysa lütfen bir abone olmayı, ola tıklamayı ve bir de like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.